Selamlar çok sevgili YouTube. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Delivery Simulator oynuyoruz. Yani bu oyunda kargocu olacağız. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Şimdi e, biz ilk önce diyor ki bir yer seç, herhangi bir yer. Ben buraya en yakın bir yeri seç seçmek istiyorum. Evet, bura diyor. Diyor ki şimdi e, bu ilk moda gir diyor. Gelince B var diyor. Yani B tuşu çıkıyormuş. Oradan e, raf koy diyor. Hemen yapalım. Please. Evet, oldu. Çıkıyoruz ve diyor ki şimdi kutuları getir diyor. Hemen abi işte o golden var diyor. Bu mu golden? Neyse. Ben bir silver alıyorum. Oyuna girmeden önce şuraya baktım. Bakın burada en iyisi bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu. Böyle böyle. Bu silver en bu en kötüsü, ondan bir üstü bu silver. İyi abi, yine de iyi. Şimdi buraya F ile koyuyoruz. Diyor ki şimdi ee, evet, arabana koy diyor. Tamam. Sonra bunları evlere götürüp siparişi yani siparişleri koy diyor. F ile koyuyoruz. E, iki tane daha yerimiz varmış. O yüzden şöyle gideceğim. Alacağım. Aa, üç tane alabiliyoruz. Yok ya, yerimiz yok. Bir dakika, yerimiz yok. İki tane alalım. Tamam. Aa, yerimiz var. Gel gel. Üç tane aldık, tamam. Şimdi buraya koyuyoruz. Koymadan yapamıyoruz hiçbir şey bunları. Bu ne? Ha, diyor ki arkadaşlar burada iki kutuyu birleştirirsek iyi, çok iyi şeyler çıkabilirmiş ve deneyeceğim. Aa, bakın burada şeyler var. Bu box, bu koyduğumuz şey yüzde elli beş alabiliriz. Silver on dokuz, Golden on beş, Emerald beş, Diamond dört, Obsidian iki. Godili çıkıyor mu ki? Ha, Godili e, bence kutuya göre yükseliyor. Şimdi kombinliyoruz. Oo, altın geldi. Altın geldi be. <laughs> Altın geldi. Bu arada shift'le koşuyoruz arkadaşlar. E'yi alıyorum. Ve bunu da koyuyoruz. Abi altın geldi. Tamam tamam, anladım anladım. Şimdi evlere yapacağız. Evlere götüreceğiz yani.
Hemen gidelim. İlk yere bas bas bas. Aa, ve kamera varmış. Uf, tamam. G T A oldu. Shift var. Ha, Robux değil mi? Yani. Aa, Space'te drift atıyoruz. Öyle de iniyoruz herhalde, evet. Şimdi alalım. Silver. Koy. Ana. Niye gitmedi? Tamam, araba alabiliyoruz. Masa ve o taşıdığımız üç tane kutu taşıyabiliyorduk ya. Onu yükseltebiliriz. Masa da alabiliriz. Drone alabilirmişiz. İyi şanslar diyor. Artık bizi bırakıyor. Niye bir tane daha diyor? Ha, iki tane. Ha, bu sınırsız. İstediği kadar isteyebiliyor. Bu iki tane istedi mesela. Son olarak şu eve gidiyoruz. Şu, şunun hemen arkasında. Bakın drift atacağım. Uf, drift'e gel. Oy, G T A'ya döndü vallahi oyun ya. Araba sürmeden G T A olduk bile. Yani araba sürme işi G T A'ya çok benziyor. Şimdi koyalım. Bu reset car ne yapıyor bu arada? Bakayım. Aa, bizi buraya atıyor ve arabamızı buraya spawnlıyor. Bu ne hes? E, alışveriş merkezlerine atıyor. Yani mağazalara. Burada o abi bak bu bu iki sistem gerçekten çok mükemmel olmuş. Aa, adamda emerald var. Silver, milver. Başka ne var? Aa, bu ne? Obsidian, diamond, diamond, emerald, altın, diamond, emerald, silver. Yuh, dronlara bak. Altın var. Aa, aa, alamadım ya. Niye geç aldım ben bunu? Benim herhalde internetim kötü ya. Bilmiyorum neden alamadım. Şimdi yeni kutularımızı da alalım. Ben dönüştüreceğim ya. Dönüştürme işi gerçekten güzel. Aa, bu arada kutular, kodlarımız var. Kodlarımız var arkadaşlar. Ben ilk önce kodlarımızı yazayım. Sonra ben ekrana kodları koyarım. Hadi bakayım. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, ben kodları yazdım. Siz de şu an ekranda görüyorsunuzdur. Bu kodları yazarsınız benim gibi abi kırk altı K paranız olur gerçekten. üç tane e, süresi dolmuş kod da vardı. Ama süresi dolmamış kodlar kırk altı K para verdi. Gerçekten çok güzel. Şimdi bunları harcayacağım ama ilk önce kombin yapıyorum. Yine aynı şey çıktı. Son kez kombin. Bum. Olmadı. Şimdi bu arada arkadaşlar oyuna girdiğinizde size bedava araba skini veriyor. Hem araba alacağım hem de araba bedava araba skini var bakın.
Equip bu bedava araba skin'i veriyor. Şimdi şöyle bir kapatalım. Geri gelelim ve vehicles diyelim. Ee, bu çok bu yetmiyor. O zaman medium, yani medium one, yani beş tane kutu taşıyabiliyor ve iki nokta beş hızına sahip. Güzel. Aldım. Şimdi reset car yapmadan hangi ara yaptım? <laughs> Sonra arkadaşlar geliyorum, masa alacağım. Ve masadan sonra o kutu taşıdığımız şeylerden alacağım. Şimdi on iki K'lık dört yeri varmış. otuz beş K'ya beş yeri var. seksen, o çok para bunlar. Ben bundan alıyorum. Aldım. Ya yine reset car yaptım ya. Şimdi bunları alalım. Ben sonra bayağı bir gelişeceğim. Sizlerin karşınıza alacağım ama ilk önce alışverişimizi yapalım. Şimdi kırk mı? Yuh. Senden alıyorum altı K. Tamam. Drone yeri de var. Acaba dronlar nasıl bir yer? Drone alalım. Merak ettim. Param yani yetiyorsa. Oha, dokuz K'dan başlıyor. Ben bunu alıyorum. Ve bu sefer reset car yapıyoruz. Şimdi arabamıza bakalım. Of, arabamız şekil. Önümden çekil. Askeri arabamız oldu lan. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben iyice iştir. İyice değil. İlk önce bunları koyalım. Koydum bebeğim. <laughs> Neyse arkadaşlar, iyice kasıldıktan sonra geliyorum derken iki tane diamond gelmiş. Neyse, iyice kasılayım, geleceğim. Arkadaşlar, Silver'la Silver'ı birleştirdim. Bana Emerald kutu verdi be. Bir de altın kutu ya vermişti şuradan. Onu da aldım. Aa, yeni silver silver hadi be, yetişemedim. Abi şey çıktı ya. Silver'la Silver'ı birleştirdim. Ee, şey verdi işte. Emerald kutu verdi. Neyse, görüşürüz. Arkadaşlar, yine Emerald kutu geldi. Bak bu normal, bu dandik kutuları koydum. Bana Emerald kutu verdi be. Emerald kutu. Ben hep birleştireceğim abi ya. Bunda karlı iş vardır. Bakın ne yaptım biliyor musun? Bunu aldım, buraya koydum. Bunu da aldım. Bu arada şey varmış arkadaşlar. Mesela ben bunu, bu kutuyu koydum. Silver koymak istiyorum. Mesela şu silver ya adamda var mesela. Bu silver'ı buraya koyamam. Aynı kutu olması lazım. Böyle dönüştürdüm. <laughs> O silver çıktı. İşte arkadaşlar dönüştürdüm. Ona emerald kutu verdi be en kötüsünden. Neyse hadi bay bay. Arkadaşlar buradan emerald geldi bir tane. Geri kalan hepsi leşti. Emerald'ı kaptım ya. Oğlum neden hep emerald geliyor bakın. Store'a gelelim. Emerald Golden'dan sonra en iyisi. Diamond falan da var ama Emerald da güzeldir.
Abi ya, şansımıza gelin. Şimdi ben bunu hemen yerleştiremem. <laughs> Neyse hadi bay bay. Arkadaşlar! Godili çıktı. En iyisi çıktı. Bu çıktı. Bu bu bu. Bakın arkadaşlar. Bu altın. Altındaki de en iyisi çıktı abi. Şuradan attı bu. En iyisini attı. Vay vay vay. Abi çok ha altında çıktı. Bum bum bum. Şimdi abi bu güzeli alıyorum. Aa, bu kaç para verir kim bilir ya. Emerald'ları da hemen koyayım şuraya. Abi çok şanslı ya. Çok şanslı. Niye ben bunu dedim? Şimdi şanslı dedim ya. Kesinlikle kötü şeyler çıkar. Neyse yüz K dedim. yirmi K'dayız hala. Arkadaşlar aldım altını. Altını. Yani altın çıkardım ya. Altın altını yaptım. Yine bir emerald patlattık. Hadi bakayım, görüşürüz men. Arkadaşlar hani Godili çıkmıştı ya. Bu eve Godili verdim az önce. Emerald'la Godili vardı. Godili'den on üç K aldım be. on üç K. Golden Box veriyor ama neyse. Hadi bakayım abi, dağıtmaya devam edelim. Ben yüz K param olunca geleceğim dedim. Hadi görüşürüz. Yahu bu ne bolluktur be. Diamond'la altın attı. Diamond'ı da altını da adamdan çaldım. <laughs> Yani adam alamadı, ben aldım. <laughs> Gel bakalım altıncık. Ya da sen burada kal altıncık. Altın çıkınca seni dönüştüreceğim. Emerald yapacağım. Neyse. Kutularımızı da alalım bari. Oğlum be. Silver, Diamond, Obsidian'i de mi aynı anda görecektik ya? Bu ne bollukmuş, bu ne bereketliymiş be. Neyse abicim, kısılmaya devam mı ya? Arkadaşlar! Altının altını birleştirdim. Godili verdi. <laughs> on üç K paramız oldu. Tamam, hemen bunu koyalım ki. Koş koş koş. Koyacak yer de kalmamış. En iyisi ben bunu bir dahakine koyarım. Şimdi arabamızı da alalım. Getirelim. Hadi bakayım lav. Arkadaşlar ben şimdi yüz K biriktirdim. yüz on beş K olmuş hatta. Ee, ben ya onunla ilk önce araba mı alsam yoksa e, masa mı alsam diye karar veremedim. Ama ben masa alacağım. Evet, son kararım <laughs> masa alacağım. seksen beş K'lık var. Evet, bundan alacağım. sekizlik yeri, altılık yeri var. Gerçekten güzel.
Alıyorum. Aldım. Gitti para. otuz K paramız kaldı. Şimdi buradan hemen çıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar full, full grafik artı yüz yirmi F P S alıyorum. Ya artı yüz F P S alıyorum. Ne yüz yirmi? Ağzımdan kaçtı. Gerçekten ama full grafik olunca çok güzel. Videonun e, e, ilk başlarında yoktu. Yani full grafik yapmamıştım. En düşük grafik yapmıştım. Bakın en düşük. Hop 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 hop. En iyisi. Çok güzel bir grafiği var gerçekten. Neyse buraya geliyorum. Arabaya param yetmedi. Şöyle direkt kolaylık yapıyorum. Şimdi şura ne? Şurayı çok merak ettim. Hiç bakmadım çünkü. Star Shop'muş. Ha, iki X daha çok stars veriyor ama bunun ne olduğunu ben bilmiyorum. Bir dakika ya, ben videonun başında bana verdi üç yüz elli yedi her, e, boss öldürdük diye ama ben boss'a hiç dokunmadım. Demek ki boss'tan Star Point geliyor. Bu Star Point'i de ikiye katlayabiliyorsunuz ama ben Star Point'in ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar oyunda e, bu kargo arabası var. Ama o kargo arabasını ben hiç görmedim. Neyse çıkıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi son halimiz. otuz K paramız var. Çok güzel. Neyse. Ee, devam edelim. Ben bu sefer şey yapacağım. Drone ekleyeceğim. Drone istiyorum. Ya drone'un kötü yanları var. Mesela siz kombin yaptınız. Drone yüzünden koyacak yer bulamıyorsunuz. Mecburen onu atıcı atacaksınız ki e, hemen boş yer yapacaksınız. Sonra yani kötü olayları var gerçekten. Ben bunu gördüm. Ama koyacağım ya. Ya da koymayacağım. E koyayım mı? Şimdi sağ sol yapıyorum. Yani isim böyle yapacağım. Boş yere gelirse koymayacağım. Ay koyacağım. Boş yani yeşil alana gelirse koyacağım. Beyaz alana gelirse koymayacağım. Bakın hani drone'u koyacağız ya, sarı bir şey var. O yeşil, onun yanında beyaz. Bakın bu. Bu, bu gelirse koyacağım. Bu gelmezse koymayacağım.
Geliyor. Bu arada gözümü kapatacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Koymayacağım. Beyaz geldi. Şimdi siz diyorsunuz ya seni görmedik nereden bileceğiz? Ama arkadaşlar benim adım Erense yemin ederim beyaz geldi. Ona kadar saydım, beyaz geldi. Bakın büyük yemin ettim. Gerçekten çarpılmam lazım ama çarpılmıyorum. Demek ki doğruyu söyledim. Şimdi otobüs varmış lan. Ee, kasılalım. Ha, yeni kutu. Yeni kutu geliyor. Yeni kutular. Kapacağım, kapacağım, kapacağım. Diamond, diamond aldım. Zümrüt aldım. <laughs> Haha. Silver aldım. Silver aldım. Yes. Abi çok iyi kaptım ya. Ha, mükemmel oyun ben. Mükemmel. Siz gelin. Bu arada Diamond Emerald'dan daha iyi. Store'dan hemen bakın. Emerald'dan sonra Diamond geliyor. Diamond daha iyi. Bunları koyuyorum ve Silver'ları birleştireceğim. Evet, bunları birleştiriyorum. Kombin yaptık, altın çıktı. Altın. Şimdi bu kombin yapacağımız yer buralarda boş yerler olsun. Kombin yapacağımız yerlere yani şu kutuların bir tık üstünü oralara koyacağım. Arabayı yükleyeceğimi de dörde yükleyeceğim. Ya, ya da altıya yüklerim. Yani şu üç ile dört bunlardan olacak. Kombin yapacağım çünkü. İyice alıyorum. Kombinimizi de yapıyorum. Son kez siparişi dağıttıktan sonra arkadaşlar videoyu bitirmek istiyorum. Gerçekten çok uzun bir video oldu. Oo, obsiden çıktı. Yaşasın. Obsiden be ya. Bakın arkadaşlar bu arada ben kayıtı yani gel, hoşça kalın deyince yani ya durduruyorum ya. Aslında bir kayıtı bitiriyorum çünkü aldığım kayıt sisteminde durdurma yok. Bitirme ve mikrofonu açma var. O yüzden ve ben de o sıra Rainbow geldi arkadaşlar. Bakın Goodill'den sonra Rainbow geliyor ve yeni kutular. Yeni kutular, yetiş yetiş yetiş. Hadi hadi altın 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 altın. Az zümrüt düştü. Aa, lan. Box al. Tamam. Altın altın. Mükemmel. Tamam. Çok güzel. Şimdi altını da altını birleştirelim. Şuraya bir fullleyelim. Dur ya. Neyse dur sen gel. Koy şunu. Altını koymayacağım ya. Altını birleştireceğim. Kombin. Evet yine altın.
Hadi yine mi altın ya? Siz gelin. Kombin oğlum bu ne ya? Aynı şeyleri veriyor. Al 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 al. Bir sürü al, bir sürü. Yerleştir. Bu arada bunlar değişiyor ya. Pembe var. Mesela orada adamın ki pembe. O nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Gerçekten. Bakacağım abi. Bu eğer bu videoya iki like gelirse bunun devamını, ya yok ya iki like gelirse değil. Ben like değil. Arkadaşlar ben izlenme bakacağım. üç izlen üç izlenme, evet evet. Hedefim düşük. üç izlenme çıkarsa e, bunun devamını getireceğim. Altın çıktı hadi. Altından bir emerald en az. Hadi ya. yüzde on sekiz şansımız var ama yüzde elli beş şans var altında. Altın çıkması için. Altının düşüğü yok bu arada. Mesela ben diyelim ki obsidyen obsidiyene birleştireceğim. Obsidiyenin altı çıkmıyor. Yani Rainbow'la Rainbow'u şeyle e, birleştirirsiniz. Kesinlikle Godili çıkar. Yani Rainbow'da çıkar ama Godili çıkar bence. Ama ben size önermiyorum çünkü ben Rainbow çıkardım. dokuz K para veriyor. Ya iki tane dokuz, on sekiz K, on sekiz K hadi. Bir de yüzleri olsa on dokuz K para. Yani Godili'den daha az. Ama bir tane sayarsak en yüksek tabii ki de Godili veriyor. Neyse. Yeni kutular. Emerald. Evet, Emerald aldım. Hemen arkadaşlar bunları da koyduktan sonra, yani emaneti de verdikten sonra videoyu bitireceğim. Raşla raşla raşla. Bu arada az önce arkadan ses geldiyse özür dilerim. Anam göremiyorum ya, şu kameralar çok bozuk. Yukarı yapıyorum mouse'u bakın. Yukarı yapıyorum aşağı. Aşağı yapıyorum yukarı yapıyorum. Ya yukarı yapınca yukarı baksın işte ya. Bu olayı hiç sevmedim. Atla arabaya. Şöyle hop. Bas gaz aşkım bas gaz. Telif yemeyelim. Drift. Bana çok güzel drift attım. Tam yola yakışır. Şimdi bu buralarda veriyoruz ve bitiyor time. Şimdi verdim ve otuza elli beş K paramız oldu. Mükemmel. Ha bir şöyle store değil de. Dur. Arabanın dibindeyiz zaten. Araba alalım. Evet, araba araba araba.
Geldim. Bundan alıyorum sekizlik yer. Evet, sekizlik yer aldık. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolar için görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.